Merhabalar, ben Ankara Oto Alfa Romeo Showroom'undan ürün uzmanı Alp Balkanoğlu. Bugün İtalyan otomotiv tutkusunun ve mühendisliğinin harika bir örneği Alfa Romeo Tonale Tributo Italiano ile beraberiz. Alfa Romeo'nun ikonik tasarım dilinden izler taşıyan Tonale ilk bakışta göz alıcı bir görünüme sahip. Ön taraftaki Scudetto ızgara ve ince LED matrix farlar aracın çarpıcı karakterini vurguluyor. Yandan baktığımızda sportif hatları ve akıcı çizgileriyle göz dolduruyor. Arkadaki şık LED stop lambaları ve Tributo Italiano donanımına özel gövde rengi body kiti ile Tonale daha dinamik bir görünüm kazandırıyor. 20 inçlik telediyel tasarım jantlar sportif hatlara yardımcı olan bir diğer unsur. Jantların içerisinde ise kırmızı Brembo fren kaliperleri bizi karşılıyor. IBS isimli entegre bir fren sistemi sayesinde sizin hızınız arttıkça araç fren diski ve fren balatasını yakınlaştırarak size her zaman frenlemeye hazır bir araç sunuyor. İç mekana geçtiğimizde Tonale bizi lüks dokunuşlarla karşılıyor. Yüksek kalite malzemeler ve zarif tasarım detayları sürücü ve yolculara premium bir deneyim sunuyor. Isıtmalı direksiyon simidi ve ön koltuklar bizlere soğuk günlerde konforlu bir sürüş sunuyor. 10.25 inçlik dokunmatik bilgi eğlence ekranı kullanıcı dostu bir deneyim sunuyor. Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu sayesinde telefonunuzu kolayca bağlayabilirsiniz. Aracın kalbinde ise 1.5 litre hacminde 160 beygir güç ve 240 Nm tork üreten benzinli bir motor görev alıyor. Bu motora 20 beygir güç ve 55 Nm tork üreten şanzımana entegre edilmiş bir güç ünitesi destek oluyor. Alfa Romeo'nun ünlü yol tutuşu ve sürüş keyfi bu modelde de kendini gösteriyor. Dual Stage Valve süspansiyon sistemi ve hassas direksiyon tepkileriyle her yolda kendinizi özgür hissedeceksiniz. Sizler de Tonale ile tanışmak, test sürüşü, fiyat ve kampanyalar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz Ankara Oto Alfa Romeo Showroom'umuza bekliyoruz.